Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte lezzetli bir pilav yapacağız. Rengarenk, çok güzel sebzesiyle, etiyle çok güzel bir pilav yapacağız. Şimdi malzemelerimizi sayıyoruz. 4 bardak pirinç yıkadık pirinçlerimizi bir güzel. Haşlanmış nohutumuz var. Önceden haşladık. 1,5 su bardağı nohutumuz var. Bezelyemiz taze taze pazardan aldım. Açtım, daha yapmadım. 3 adet havucumuz var. Onları da nohut büyüklüğünde küçük kestik. Ve etimiz var. Etimizde 150 gram civarı var muhtemelen. Şimdi ocağımızın altını yakıyoruz. Önce pirincimizi, sebzelerimizi, çiğ sebzelerimizi birazcık, pardon, yağımın şöyle biraz yağ koyalım. Yarım çay bardağı kadar. Şimdi havuçlarımızı önce ekliyoruz. Havuçlarımızı az biraz soteledikten sonra bezelyelerimizi koyacağız. Çünkü ikisi de çiğ. İkisinin de önceden biraz kızartmamız gerekiyor. Havucumuzu birazcık kavurduk. Şimdi bezelyelerimizi koyuyoruz. Bezelyelerimiz de çiğ. Tam mevsimi, taze taze pazardan aldık. Rengarenk bir pilav olacak. Şimdi onları da birazcık soteleyelim, kızartalım. Daha sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Ve baharat olarak da sadece karabiber ve tuz ekliyoruz. Şimdi diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Nohudumuzu ekledik. Etimizi ekleyelim. Hepsini harmanlayalım. Hepsini bir arada bir güzel kızartalım. Şimdi pirincimizi de ekleyelim. Pirincimiz de bir güzel kızarsın içinde. Şöyle yıkadığımız pirincimizi de 4 su bardağı pirincimizi de ekledik. Şimdi onu da bir güzel kızartacağız. Sadece etimizi haşlarken çok az bir tuzda haşlamıştık. Etin tadı olsun diye. Ve şimdi de bir çorba kaşığı tuz, yani çorba kaşığım tam dolu değil. Çorba kaşığı tuz ekledim. Onun dışında sadece karabiber, bir kaşık karabiber ekleyeceğim. Onun dışında baharat falan eklemeyeceğim ve suyunu ilave edeceğim. Bakar mısınız? Renk cümbüşü. Gerçekten görseliyle ve tadıyla çok güzel. Bir çay kaşığı karabiber.
Ve pirincimizi birebir olacak suyu. Bir bardak pirince bir bardak su ekleyeceğim. Çünkü içinde şehriye falan yok. Bir bardak suya, bir bardak pirince bir bardak su ekleyeceğim. 4 bardak pirince yani 4 bardak ılık su ekleyeceğim. Ben şimdi göz kararı suyumu ekliyorum. Pirinçlerimi kızarttım bir güzel. Siz birebir eklersiniz. Birebir oluyor çünkü. Şöyle alttan doğru karıştırmadan sadece şimdi biraz karıştıracağım. Onun dışında hiç karıştırmadan pirincim olacak pilavım. Rengarenk, çok lezzetli. Görseliyle de tadıyla da çok güzel bir pilav olacak. 4 su bardağı ılık su ekledim. Şimdi kaynatmaya bırakıyoruz ve kısık ateşte olacak. Evet. Pilavımız hiç karıştırmadık. Ocağa koyduk ve bıraktık. Oldu pilavımız. Şimdi dinlenmeye bırakacağız. Şöyle çok güzel. Gerçekten harika oldu. Şimdi bir 10-15 dakika dinlendirmeye bırakıyoruz. Ondan sonra servis yapacağız. Pilavımıza bakalım. Oo, çok güzel. Tane tane oldu ve çok güzel dinlendi. Harika. Birebir ölçülerdir. Şöyle servisimize alalım biz. Şöyle yaklaştıralım. Çok güzel.
Biraz kaldı mı?
Etiyle, sebzesiyle, her şeyle çok zengin. Alın size bir ana yemek. Çok güzel. Gerçekten rengarenk ve harika bir pilav. Denemenizi tavsiye ederim. Beğendiyseniz destek için kanalıma abone olmayı ve link atmayı unutmayınız. Herkese şimdiden afiyet olsun.